Deniz Yatırım'ın model portföyünü masaya yatırıyoruz. Amacımız sadece hani listedeki hisseleri tek tek saymak değil, o listenin arkasındaki zihin yapısını, yani stratejiyi çözmeye çalışacağız. Bu portföy bize ne anlatıyor? Ama başlamadan önce o klasik ama çok önemli uyarımızı yapmamız lazım. Bu sohbet elimizdeki kaynakların tamamen analitik bir incelemesidir. Asla bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli. Bizim işimiz bir stratejinin DNA'sını çıkarmak.
Kesinlikle bu tür model portföyleri şey gibi, birer zaman kapsülü gibi düşünebiliriz aslında. Yayınlandıkları anın ekonomik beklentilerini, risk iştahını, popüler temalarını dondururlar. O yüzden sadece hisselerin ne olduğuna değil, neden o hisselerin seçildiğine bakacağız. Ve bir araya geldiklerinde nasıl bir karakter oluşturuyorlar. Yani bu portföy cesur mu, temkinli mi, iyimser mi yoksa gardını mı almış? Bence bu soruların cevapları tek tek hisse isimlerinden çok daha değerli.
Harika bir çerçeve. O zaman başlayalım. Listeye şöyle bir bakınca gözüme ilk çarpan potansiyel getiri sıralamasında en tepede duran isim oluyor. Hitit Bilgisayar, yani HTTB. Kaynaklarda hedef fiyat 77 TL olarak belirtilmiş ki bu da %66 gibi portföydeki en yüksek potansiyele işaret ediyor. Güçlü yanları olarak da gelirlerinin döviz bazlı olması, havayolu rezervasyon sistemleri gibi çok niş bir alanda olması ve yüksek kâr marjları gösteriliyor. Bu portföye oldukça iddialı bir başlangıç.
İddialı ve bilinçli bir risk. Bu seçimle portföyün bir köşesine parlak, yanıp sönen bir yüksek risk, yüksek getiri tabelası asılmış adeta. Bu portföyün agresif kanadı. Yazılım, teknoloji, döviz geliri, bunların hepsi kulağa harika geliyor, değil mi? Büyüme vadeden kelimeler. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Kaynaklar da buna işaret ediyor. Hisse fiyatlarındaki oynaklık, yani yüksek volatilite ve daha da önemlisi iş modelinin kalbi olan mevcut büyük sözleşmelerin yenilenip yenilenemeyeceği riski. Yani bu her şey yolunda giderse portföyü uçurabilecek ama ters bir rüzgarda da aşağı çekebilecek bir motor.
Peki portföye böyle keskin bir riskle başlamak yaygın bir strateji mi? Yani en tepeye en oynak hisseyi koymak bize portföy yöneticisinin genel risk iştahı hakkında ne söylüyor?
Bu aslında bize doğrudan bir barbell yani halter stratejisinin ipucunu veriyor. Halterin bir ucuna çok riskli, yüksek potansiyelli bir ağırlık koyarsınız ama o ağırlığı dengelemek için halterin diğer ucuna da tam zıttı, yani çok güvenli, çok sağlam bir ağırlık koymanız gerekir. Hitit bu stratejinin riskli ucu. Eğer bu bir halterse şimdi diğer ucunda ne olduğuna bakmamız lazım.
Çok mantıklı. O zaman halterin diğer ucuna bakalım ve sanırım buldum. BİM, yani BİMAS. Hedef fiyat 816,60 TL ve %29 potansiyel.
Hitit'in o yüksek teknolojili, global ve riskli dünyasından sonra BİM'in herkesin bildiği, öngörülebilir ve defansif dünyasına iniyoruz. Güçlü yanları malum, sürekli nakit yaratması, fiyatlama gücü ve enflasyona karşı bir kale gibi durması.
İşte halter tamamlandı. Gördün mü? Bir yanda %66 potansiyelli, volatil bir teknoloji hissesi, diğer yanda %29 potansiyelli, kaya gibi sağlam bir perakende devi. Bu bize şunu söylüyor. Portföy yöneticisi ortalama şirketler arayışında değil. Belirli görevler için uzmanları seçiyor. Portföyün bir kısmıyla büyüme peşinde koşarken, diğer kısmıyla da olası fırtınalara karşı sığınak inşa ediyor. Tam olarak hem büyüme olsun hem de güvende kalayım arayışının en net hali. Tabii BİM'in de riskleri yok değil. Özellikle kar marjları üzerindeki baskı, artan rekabet. Ama büyük resimde BİM, portföyün sigorta poliçesi.
Bu halter benzetmesi portföyün temel mantığını çok iyi ortaya koydu gerçekten. Ortada ise sanki daha çok tüketim teması ağırlık kazanıyor gibi. Örneğin Coca-Cola içecek var, CCOLA, bir de Tab Gıda var, TABGD. İkisi de tüketim üzerine ama sanki farklı hikayeler anlatıyorlar.
Kesinlikle farklı hikayeler. Coca-Cola, portföyün uluslararası ve daha defansif tüketim bacağı. Geniş bir coğrafyaya yayılmış, gelirlerinin önemli bir kısmı döviz bazlı. Bu, portföyü sadece Türkiye'nin değil, Pakistan'ın Orta Asya'nın dinamiklerine de bağlıyor. Bu bir nevi coğrafi risk dağıtımı. Ama aynı zamanda o coğrafyaların kur risklerini ve küresel ham madde fiyatlarındaki artış riskini de beraberinde getiriyor. CCOLA, BİM gibi bir kale ama bu kalenin yurt dışında da burçları var, öyle diyelim.
Tab Gıda ise sanki daha yerel ve daha dinamik bir büyüme hikayesi. Kaynaklarda potansiyelini besleyen unsurlar olarak Türkiye'nin genç nüfusu, sürekli yeni mağaza açılışları ve Burger King gibi güçlü markaları gösteriliyor. Potansiyeli de %36 ile oldukça iyi.
Aynen öyle. Eğer tüketimi bir yelpaze gibi düşünürsek, BİM temel ve zorunlu tüketim, Coca-Cola markalı ve istikrarlı tüketim ise Tab Gıda, keyfi ve büyümeye odaklı tüketim. Bu da onu ekonomik döngülere karşı daha hassas hale getiriyor. Ekonomi yavaşlarsa insanlar temel gıdadan kolay kolay vazgeçmez ama dışarıda yemek yeme sıklığını azaltabilir. Bu yüzden riskler arasında artan gıda maliyetlerinin yanında harcanabilir gelirin azalmasıyla talebin daralma olasılığı da sayılıyor.
Yani portföyde tüketiciye dair üç katmanlı bir bahis var. Zorunlu ihtiyaçlar, BİM, istikrarlı keyif, ÇİO ve ekonomik büyümeye bağlı keyif, TABGD.
Tüketim tarafındaki bu katmanlı yapı çok ilginç. Peki bu tüketimi ve genel ekonomiyi fonlayan motora, yani finans sektörüne gelelim. Portföyde iki tane banka var. Yapı Kredi YKBNK ve Garanti BBVA Garan. Neden iki tane? Yani birbirlerine bu kadar benzeyen iki şirket seçmek yerine farklı bir sektörden bir hisse daha mantıklı olmaz mıydı?
Bu çok yerinde bir soru ve cevabı bize portföy yönetimi hakkında bir başka ipucu veriyor. Bu sektör içinde bir çekirdek uydu, yani core satellite yaklaşımı. İki banka seçerek hem sektöre olan genel inancınızı gösterirsiniz hem de sektör içindeki farklı beklentilere oynarsınız. Burada Garanti BBVA o çekirdek, kaynaklarda da daha sağlam olarak nitelendirilmiş. Yüksek karlılığı, güçlü sermayesiyle bankacılık sektöründeki güvenli liman tercihidir.
Yapı Kredi ise uydu oluyor, yani daha taktiksel bir seçim, öyle mi? Kaynaklarda potansiyelinin %39'la garantiden biraz daha yüksek olması dikkat çekiyor ve özellikle faizlerin normalleşmesi beklentisinden olumlu etkileneceği vurgusu var.
Tam olarak bu, Yapı Kredi belirli bir senaryoya, yani faiz ortamının bankalar lehine dönmesi senaryosuna daha duyarlı bir bahis. Teknik olarak anlatmak gerekirse, para politikası normalleştiğinde bankaların kredi faizleriyle mevduat faizleri arasındaki makas, yani net faiz marjı genişleme eğilimine girer. Deniz Yatırım'ın analizine göre Yapı Kredi'nin mevcut yapısı bu genişlemeden daha fazla fayda sağlama potansiyeline sahip. Yani garantiyle sektörün geneline, Yapı Krediyle de sektör içindeki bir temaya yatırım yapılmış oluyor. Elbette ikisi için de en büyük risk tüm sektörü etkileyen makroekonomik belirsizlikler ve regülasyonlar.
Bankaların ekonominin motoru olduğu varsayımından devam edersek, bu motorun çalıştırdığı dev bir sanayi çarkı var portföyde. Koç Holding, KCHOL, %49 gibi çok iddialı bir potansiyelle yer alıyor. Koç Holding seçimi neredeyse Türkiye ekonomisine yatırım yapıyorum demenin bir başka yolu gibi.
Kesinlikle. Koç Holding, portföy içindeki portföy. Tek bir hisse alarak enerjiye, otomotive, finansa, dayanıklı tüketime, yani Türkiye'nin sanayi omurgasına yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu doğal bir risk dağılımı sağlıyor. Ancak bu kadar büyük ve çeşitlendirilmiş olmanın getirdiği bir sonuç var. Riskleriniz de artık sadece yerel değil, küresel oluyor. Küresel bir resesyon endişesi Koç'un otomotiv ihracatını, enerji fiyatlarındaki bir şoksa Tüpraş üzerinden tüm holdingin karlılığını doğrudan etkileyebilir.
Koç Holding bu portföyün hem çapası hem de küresel ekonominin nabzını tutan barometresi.
Koç Holding ile genel sanayi temasına yatırım yapılmış ama bunun yanında çok daha niş, özel temalar da görüyorum. Mesela turizm teması, TAV Havalimanları'yla, TVHL ile temsil ediliyor. Bu da döviz geliriyle öne çıkan bir başka şirket.
Evet, TAV portföye istikrarlı bir büyüme ve bir döviz kalkanı daha ekliyor. Hitit Bilgisayar'ın döviz geliri yüksekli riskli bir teknoloji hikayesinden gelirken, TAV'ınki pandemi sonrası normalleşen, daha öngörülebilir bir turizm ve yolcu trafiği hikayesinden geliyor. Gelirlerinin euro bazlı olması, TL'deki olası bir zayıflamaya karşı doğal bir koruma. Riskleri ise sektörün doğası gereği daha çok jeopolitik olaylar, salgın hastalıklar ya da akaryakıt fiyatlarındaki ani artışlar. Deniz Yatırım'ın analizine göre TAV, portföyün heyecan verici ama aşırıya kaçmayan büyüme oyuncusu.
Portföyde bir de inşaat sektöründeki canlanma beklentisine dayanan bir seçim var. KLKIM. KLKIM, %48'lik potansiyeliyle oldukça dikkat çekici. Bu seçim sanki diğerlerinden daha çok bir beklentiye dayanıyor gibi, özellikle de kentsel dönüşüm temasına.
Bu portföydeki en net opsiyon karakterli hisse. Yani eğer belirli bir senaryo gerçekleşirse getirisi çok yüksek olabilecek bir bahis. O senaryoda kentsel dönüşümün hızlanması ve genel olarak inşaat sektörünün toparlanması. Eğer bu beklentiler gerçekleşirse yapı kimyasalları sektörünün lideri olan KLKIM bundan en çok faydalanacak şirketlerden biri olur. Ama sektör beklendiği gibi canlanmazsa performansı da o ölçüde zayıf kalabilir. Bu yüzden TAV'ın turizmdeki toparlanma hikayesi daha gerçekleşmiş bir zemine basarken, Kalekim'in hikayesi daha çok geleceğe dair bir umuda dayanıyor.
Şimdiye kadar konuştuklarımız daha çok döngüsel ve büyümeye odaklı sektörlerdi. Ama listede daha farklı, kendi dinamikleri olan iki şirket daha var. Biri sağlık sektöründen MLP Sağlık, MPARK, diğeri ise sigortacılık ve emeklilikten AGESA.
Bu ikisi portföyün seküler büyüme yani ekonomik döngülerden daha bağımsız, uzun vadeli trendlere dayanan kanadını oluşturuyor. MLP Sağlık, yaşlanan nüfus, artan sağlık bilinci gibi demografik trendlerden besleniyor. İnsanlar ekonomik kriz olsa bile sağlık harcamalarını ertelemezler, değil mi? Bu defansif yapıyı özel sağlık hizmetlerine artan taleple bir büyüme hikayesine çeviriyor.
AGESA'da ise öne çıkanlar yüksek öz sermaye karlılığı yani ROE ve güçlü temettü potansiyeli. Kaynak bireysel emeklilik sisteminin BES'in istikrarlı büyümesine de vurgu yapıyor. Bu ROE meselesini dinleyicimiz için biraz daha açabilir miyiz? Neden bir sigorta şirketi için bu kadar kritik?
Elbette mi? Bir sigorta ve emeklilik şirketinin motoru, topladığı primleri ve fonları ne kadar verimli bir şekilde yönetip büyüttüğüdür.
Öz sermaye karlılığı, yani ROE, tam olarak bu verimliliği ölçer. Yüksek ROE, şirketin elindeki sermaye ile ne kadar yüksek kar üretebildiğini gösterir. Bu da doğrudan hissedarlara temettü olarak dağıtabileceği fazla kaynağın ne kadar çok olduğu anlamına gelir. Yani AGESA, portföye hem bankacılıktan farklı, daha istikrarlı bir finansal büyüme hikayesi katıyor, hem de temettü geliriyle nakit akışı sağlıyor.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim. Halter stratejisi, katmanlı tüketim bahisleri, çekirdek uydu bankacılık, küresel bir sanayi devi ve döngüden bağımsız seküler büyüme hikayeleri. Tüm bunlar bir araya gelince bize nasıl bir mesaj veriyor? Bu portföyün arkasındaki ana fikir ne?
Ana fikir bence kontrollü iyimserlik. Bu dengeyi rakamlara dökersek, kaynaklardaki analize göre portföyün yaklaşık %30-35'i BİM gibi defansif hisselerden, %40'ı Koç Holding ve bankalar gibi ana akım büyüme hisselerinden, kalan %25-30'luk kısmı ise Hitit ve KLKIM gibi daha agresif, yüksek potansiyelli bahislerden oluşuyor. Yani ne her şeyden korkup tamamen savunmaya çekilmiş bir portföy bu, ne de gözü kapalı risk alan bir yapı. Piyasadaki dalgalanmalara karşı savunma hatlarını kurarken BİM, AGESA, ekonominin çarkları döndüğünde bundan faydalanacak motorları, bankalar, Koç Holding ve işler çok iyi giderse fark yaratacak turboları da Hitit bünyesine barındırıyor. Stratejiyi dengeli ama büyümeye istekli olarak özetleyebiliriz sanırım.
O halde bugünkü derinlemesine incelememizi toparlayalım. Elimizdeki kaynaklara göre Deniz Yatırım'ın model portföyü rastgele bir araya getirilmiş hisseler listesi değil, aksine içinde bariz bir strateji, risk yönetimi ve gelecek beklentisi taşıyan bilinçli bir şekilde inşa edilmiş bir yapı.
Ve kapanışı dinleyicimizi düşünmeye itecek bir soruyla yapalım. Bu analiz bize bir kurumun geleceğe nasıl baktığını gösterdi, İnşaatın canlanacağına, tüketimin gücünü koruyacağına, turizmin iyi gideceğine ve finans sisteminin sağlıklı işleyeceğine dair bir senaryo çizilmiş. Bu noktada sizin için kilit soru şu olmalı. Bu portföyün dayandığı temel varsayımlar sizin geleceğe dair kendi öngörülerinizle ne kadar örtüşüyor? Çünkü bir stratejiyi değerlendirirken en önemli şey o stratejinin üzerine inşa edildiği temel varsayımlara katılıp katılmadığınızdır. Bu son düşüncenin bir yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece analitik bir düşünce egzersizi olduğunu da bir kez daha hatırlatalım.